Namaz, İslam'ın beş şartından biri, olmazsa olmaz olan ve ahirette insanların sorguya çekileceği ilk amel. Bu videomuzda sizlere namazın insan karakterine etkilerinden bahsedeceğiz ve buna benzer videolarımızı kaçırmamak adına kanalımıza abone olabilirsiniz. 1. Namaz ile dünya kaygı ve sıkıntılarından uzaklaşılır. Namaz kılan bireylerin namaza devam etmelerinin yanında namazlarını korumaları, namaz ibadetinin karakter üzerinde olumlu etkisinin görülmesinde çok önemlidir. Bu yönüyle namazı korumanın diğer önemli bir anlamı, namazları tüm dünyevi kaygılardan uzak tutma duyarlılığıdır. Sonuç olarak namazlarına ara vermeden devam edenler, dünyasında iç huzuru bulacak ve hayatını olumsuz etkileyen şeylerin kendisini bırakıp gittiğine şahit olacaktır. 2. Namaz kılan bir kişi hesap gününün sahibinin Allah olduğu bilincine sahip olacağı için o hesap günü gelmeden kendisini hesaba çekme imkanı bulabilir. Bu durumun sonucunda kendini sorgulama bilincini kazanan insan, Allah'a karşı sorumlu olduğunun bilincini de günde 5 vakit bir disiplin içerisinde öğrenir. 3. İnsanlar arası duygu birliğini yakalayabilen bireyler, ahlaken olgun bir insan olma gerçeğinin derinliklerine nüfuz etmeyi başarabilirler. 4. Başta namaz gibi belirli zamanlarda yapılan ibadetler, hayat ve disiplin programı olarak hayat şartlarını düzenler. Bütün ibadetler insanda içsel gelişim ve olgunlukla birlikte büyük bir disiplin sağlar ve iradeyi güçlendirir. 5. Kur'an-ı Kerim'de namaz kılan bireylerin iffetlerini korudukları gibi nikah yoluyla meşru şekilde sahip oldukları dışında isteklerini frenledikleri Mü'minûn suresinde ifade edilmiştir. Bu ayetten yola çıkarak namaz kılan kişilerin daha ahlaklı, günahlara karşı daha duyarlı oldukları anlaşılmaktadır. Hatta ve hatta namaz kılarak büyük günahların ve vesveselerinin peşinden kurtulabilirsiniz. 6. Namazın tövbe gücünü geliştirmesi. Ruhsal dönüşüm namazda bağışlanma dileyen ve hatalarını sorgulamayı öğrenerek hesap gününde hesaba çekilmeden önce kendi nefsini hesaba çekebilen ve kendini olumlu bir ahlaka yönlendirerek yenileyebilen bir insan için günde 5 kez mümkün olur. 7. Namazın sabır gücünü geliştirmesi. Namaz ibadeti Allah'ın huzurunda bulunma bilinci ve sadece namaz ibadetinin özüne odaklanma sorumluluğu vermesi nedeniyle insandaki olumsuz duygu ve düşünceleri kontrol altına almayı ve irade gücünü harekete geçirir. Namaz, yıkıcı, fevri, acımasız, kötü özellik ve alışkanlıklara hakim olmayı sağlar.
8. Namazdaki huşu, alçak gönüllülüğü öğret. Allah'ın verdiği nimetleri insanlarla paylaşabilmemiz için Allah'a ve insanlara karşı alçak gönüllü bir duyarlılık, yani huşu içerisinde olmamız gerekir. Namazın içerisindeki rükû ve secdeler, huşu içerisinde namaz kılma mecburiyetini, bizi insanlara karşı alçak gönüllü bir duyarlı ve davranma ile motive edecektir. Cemaatle namaz kılma ruhu da kibri ortadan kaldırıp fedakarlık ve sevgi merkezli bir paylaşıma kişiyi yönlendirecektir. 9. Namazın doğruluk ve dürüstlük gücünü geliştirmesi. Namaz ibadeti bireyin başkalarına ve kendisine duyduğu inanç duygusu ile sınırlı değildir. Aynı zamanda bireyi sadece Allah'tan yardım dileyeceğine ve ona güvenebileceğine, ondan başka inanç duyabileceği bir ilah olmadığına, onun kendisini işiterek şükrüne takdir ve saygınlıkla karşılık verdiğine inanmaya yönelmektir. Yani işin özeti, kişi onun doğruluk ve hakikatine dair bir inanç beslemektedir. Bu nedenle namazını doğru ve dürüstlükle kılan kimse için hayatında da doğruluk ve dürüstlük karakter üzerinde etki gösterecektir. 10. Namazın şükür ve vefa gücünü geliştirmesi. Namaz esnasında insan, nimet sahibi övgü, minnet, saygı ve teşekkür ifadeleriyle hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur diyerek anmaktadır. Onun nimetin ve hesap gününün sahibi olduğunu onaylamak, namaz ibadeti yerine getirilirken rükû esnasında Allah'ın kendisine şükredenleri işiterek kendisini övenleri övgü ve şükranla anacağını tasdik ederler. Ve bu inancın gereği olarak Rabbimiz minnet, övgü ve şükran sanadır diyerek Allah'a minnet ve övgülerini tekrar sunarlar. Ve böylece namazda şükrü öğrenen insan, vefayı öğrenen insan, gerçek hayatında da insanlara karşı teşekkür sahibi ve vefa gücü yüksek bir şahsiyete bürünecektir. Bu videoyu hazırlarken faydalandığım kaynağı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu tarz videoları kaçırmamak için abone olarak bize desteklerinizi devam ettirebilirsiniz.